Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisi aleyhinde söz isteyen Özcan Ulupınar, Zonguldak Milletvekili. Buyurun Sayın Ulupınar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, C H P grup önerisi üzerine AK Parti grubu adına aleyhte söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle yüce heyetini saygıyla selamlıyorum. üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla tüm engellilerimizin ve dört Aralık Dünya Madenciler Günü dolayısıyla madencilerimizin bu günlerini kutlayarak konuşmama başlamak istiyorum. Tüm maden şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. iki bin iki yılında yeni kurulan AK Parti yüzde on barajını aşarak Türkiye'de tek başına iktidar olmuştur. Milletimizden almış bu sorumluluğu layıkıyla yerine getirmek için yapmış olduğu çalışmaları sistemli, ivedi, planlı bir şekilde gerçekleştirdiği için her seçimde milletimizin teveccühünü kazanmıştır. Değerli milletvekilleri, muhalefet partilerimiz tarafından zaman zaman emeğin başkenti Zonguldak ilimiz ile ilgili verilen grup önerileriyle ilgili bizden önceki milletvekili arkadaşlarım da bu kürsüde verilen önergeler ile ilgili ilimizde yapılan çalışmaları ifade etmişlerdir. Bugün acı bir gerçeği Zonguldaklı hemşerilerimle paylaşmak istiyorum. Maalesef seçim vaadiyle, iktidar kaygısıyla Zonguldak ilimizden ayrılan iki güzide ilçemiz olan Bartın ve Karabük'ün il yapılmasıyla birlikte emeğin başkenti olan Zonguldak'ımız küçülmüştür. AK Parti iktidarlarıyla birlikte geçmişte yapılan bu hatalardan dolayı ilimizle ilgili her alanda çalışmalar başlatılarak sadece kömüre bağlı olan bu ilimizi alternatif iş olanakları oluşturmak kaydıyla nitelikli çalışmalar yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Değerli milletvekilleri, emeğin başkentinde yapmış olduğumuz çalışmalara baktığımızda Zonguldak Enerji ve Liman Merkezi, aynı zamanda üniversite ve sağlık noktasında da büyük atılımları gerçekleştirdiğimiz değerli bir kentimizdir. Eğitimde, sağlıkta, ulaşımda, köydeste, beldeste ve sayacağım alandaki yatırımlarla siyasi vaatler uğruna kendi kaderine bırakılmış olan Zonguldak'ımıza Türkiye'nin gerisinde kalmayan yatırımlar yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. Çünkü bizim felsefemiz seçim felsefesi değil, hizmet felsefesidir. Özellikle ulaşımda bizden önce sadece on altı kilometre duble yol varken şu anda hedefimiz olan yüz elli kilometre duble yolu bitirme çabaları hızlı bir şekilde devam etmektedir. bin dokuz yüz doksan üç iki bin iki yılları arasında yüz yirmi altı milyon T L, iki bin üç iki bin on dört yılları arasında bir milyar yüz yirmi altı milyon T L olmak üzere toplam bir milyar iki yüz elli iki milyon T L ilimize yatırım yapılmıştır. Alaplı bölgesinde dokuz tünel ve çevre yolu bizim dönemimizde tamamlanıp Alaplı'dan Ereğli, Ereğli'den Zonguldak'a gelen duble yol çalışmaları da kısa sürede tamamlanacaktır.
Ayrıca Ereğli Kepez, Kandilli yol ayrımı ve Ilıksu Kozlu beldesi arasındaki duble yol çalışmasının ihalesi yapılıp yapım çalışmasına başlanılmıştır. Sapça, Üzülmez bir ve iki tünelleriyle Mithatpaşa Tüneli yapımına devam edilmektedir. Devamında Kilimli Sahil Yolu projesiyle Filyos'a duble yol ile bağlanacaktır. Devrek Ereğli arasındaki yol çalışmaları ve Yeni Çağ'dan Zonguldak'a kadar olan duble yol çalışmaları devam ediyor. İlimizde bulunan Çaycuma Havaalanı bizim dönemimizde aktif hale getirilmiş, yurt dışı uçuşlar başlamıştır. Bunun yanında sağlıkta büyük atılımlar olup, özellikle Devrek'te yüz yataklı hastane, Çaycuma'da yine yüz yataklı ek proje, Karadeniz Ereğli'de dört yüz yataklı hastanelerimizin yapımları tamamlanmıştır. Ereğli Devlet Hastanemiz hizmete girmiş olup ve özellikle Devrekli hemşerilerimize burada bir müjde vermek istiyorum. Devrek Devlet Hastanemiz bu ay içinde hizmete girecektir. Zonguldak merkezde dört yüz yataklı hastanemizin yapımına başlanmıştır. Eğitimde Bülent Ecevit Üniversitemiz on bir fakülte, üç enstitü, üç yüksekokul, yedi meslek yüksekokulu ve bir konservatuvar ile hizmet vermektedir. iki bin iki yılında toplam öğrenci sayısı on dört bin yüz yetmiş beş iken bugün merkez, Alaplı, Ereğli, Çaycuma, Devrek ve Gökçebey ilçelerimiz olmak üzere toplam öğrenci sayısı yirmi altı bin sekiz yüz doksan dörttür. Üniversitemiz Ocak iki bin on üç Dünya Üniversiteler sıralamasında yirmi bir bin iki yüz elli üniversite arasından iki bin yirmi sıraya yükselmiştir. Merkezde bin yataklı yarı özel, Alaplı'da beş yüz yataklı öğrenci yurtlarımız tamamlanıp hizmete açılmıştır. İlimiz merkez ve Devrek'te üç yüz kapasiteli öğrenci yurtlarımızın inşaatı devam etmektedir. iki bin on beş yılında Eylül ve Aralık ayında bu yurtlarımız öğrencilerimizin hizmetine girecektir. iki bin on altı yılında ilimiz merkezde de bin yataklı öğrenci yurdumuz hizmete girecektir. iki bin on iki on üç eğitim öğretim yılında Karaman Aile Birliği yirmi dört derslikli okulumuzla Devrek Sabahat Cemil Ulupınar Sosyal Bilimler Lisemizi hizmete açtık. Sabahat Cemil Ulupınar Sosyal Bilimler Lisesi iki yüz yataklı pansiyonumuzla iki bin on dört on beş eğitim ve öğretim yılında öğrenci kabul etmeye başlamıştır. Zonguldak merkezde, Ereğli'de ve Devrek'te öğretmen evlerimiz ile birlikte dört olan anaokulu sayısı on dokuza çıkmış, mevcut otuz yedi tane olan lise sayımız bugün itibariyle yetmiş dokuza ulaşmıştır. Amacımız eğitim alanında olduğu gibi diğer alanlarda da ilimizi en yüksek seviyeye ulaştırmaktır. Yine bizim iktidarımız döneminde Alaplı ilçemiz hükümet konağına kavuşmuş, bunun yanı sıra Devrek ve Ereğli ilçelerimizde de Adalet Sarayı binalarının yapımı tamamlanmıştır.
Ayrıca merkezde de ek Adalet Sarayı binasının da yapımı tamamlanmak üzeredir. Beycuma Açık Cezaevi ile ilgili çalışmalar da devam etmektedir. Zonguldak Merkez, Alaplı Gençlik Merkezi proje çalışmaları devam etmektedir. Zonguldak Gençlik Merkezi hizmete açılmıştır. Çaycuma Gençlik Merkezi'nin yapımı devam etmektedir. Zonguldak Merkez Spor Salonu inşaatı bitmek üzeredir. Devrek Tribün inşaatı yüzde elli oranında tamamlanmıştır. Kandilli beldemizde, Alaplı ve Devrek ilçemizde sentetik çim yüzeyli futbol sahalarının yapımı tamamlanmış ve hizmete açılmıştır. Merkez Spor Salonu inşaatı, Alaplı Gümeli Spor Salonu yapımı yüzde doksan beş oranında tamamlanmıştır. Kilimli Gençlik Merkezi ve Kapalı Yüzme Havuzu'nun yapımına devam edilmektedir. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımız tarafından yapılan Zonguldak ve Devrek'te huzur evlerimiz hizmete açılmıştır. Devrek ilçemizde yüz yataklı huzur evinin ihalesi ve Devrek'te yapılan sevgi evlerimizin yapımı tamamlanmış olup önümüzdeki günlerde hizmete girecektir. İlimizde devam eden üç adet engelsiz yaşam merkezi projesi bulunmaktadır. Geçmişte yapılan yanlış yatırımlar sonucunda haftada tek bir gün Zonguldak'a su verilirken bizim dönemde özellikle hem çevrede hem su konusundaki geçici olan çözümler kalıcı hale getirilmiş, Doğanlı Barajı açılarak Zonguldak'ın her gün suya kavuşması sağlanmıştır. İlimize iki bin üç iki bin on üç yılları arasında Orman Genel Müdürlüğü tarafından günümüz fiyatları ile yirmi iki milyon beş yüz yirmi iki bin T L yatırım yapılmıştır. Ağaçlandırma çalışmaları kapsamında iki bin üç iki bin on üç yılları arasında yüz altmış iki bin dört yüz yirmi dekar arazide çalışma yapılarak on bir milyon seksen bin adet fidan dikilmiştir. iki bin on dört yılında ağaçlandırma ve toprak muhafaza projeleri kapsamında dört bin dekar alana kırk sekiz bin dört yüz adet fidan dikilecektir. İlimizde on beş adet mesire yeri, bir adet şehir ormanı ve arıcılığı geliştirmek için iki adet bal ormanı kurulmuştur. iki bin on dört yılında üç adet mesire yeri tesis çalışması devam etmektedir. iki bin üç iki bin on üç yılları arasında Orköy çalışmaları kapsamında orman köylerinde yaşayan dört bin yüz yirmi dört aileye dokuz milyon beş yüz yirmi dört bin T L ferdi proje kredisi verilmiştir. Zonguldak merkezde maden müzesi yapımı tamamlanmış olup önümüzdeki süreçte açılışı yapılacaktır. Uzun Mehmet tarafından sekiz Kasım bin sekiz yüz yirmi dokuzda taş kömürünün bulunmasıyla Zonguldak, Türkiye'nin stratejik önemi en fazla olan iller arasında yer almıştır. Yerin metrelerce altında madencilerimizin her kazma vuruşunda akıttığı terin ekonomiye önemli katkı sağladığı gerçeği yadsınamaz. Bu madenler binlerce kişiye ekmek, iş, aş verdi. Ekonomiyi katkıda, ekonomiye katkıda bulundu. Sadece ekonomiye değil, bölgemizin sosyal ve kültürel yaşantısına hayat verdi. Bizim dönemimizde Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na beş bin iki yüz yirmi altı işçi alınmıştır. T T K'ya işçi alınması konusunda il milletvekilleri olarak girişimlerimiz devam etmektedir. Bunun yanında yıllardır konuşulan Filyos Vadi projemiz var. Bizim dönemimizde sette çalışmaları başlamış, Bakanlar Kurulu kararı ile endüstri bölgesi olarak ilan edilmiştir. İhalesi iki bin on dört Mart ayında yapıldı, ödenek ayrıldı. Bölgemizin istihdam ve kalkınması için var gücümüzle çalışıyoruz, çalışmaya da devam edeceğiz. Yıllardır muhalefet partileri tüm Türkiye'de olduğu gibi ilimizde de yapılan yatırımları görmezden gelme gayreti içindedirler. Fakat milletimiz yapılan çalışmaları takdir ederek partimizin yükselerek on iki yıl iktidarda kalmasını sağlamıştır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu duygu ve düşüncelerle C H P grup önerisine katılmadığımızı belirtiyor, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.